Geleceğini sorguladık.
Sosyal ağlarda bıraktığımız izler yapay zeka uygulamalarıyla işleniyor ve sonuçta bizi neredeyse bizden daha iyi tanıyan bir yapı tarafından eğilimlerimiz yönlendiriliyor. Fakat tüm bunların ötesinde bu platformların bizlere sunduğu hizmetleri ücretsiz alabilmemiz kişisel verilerimize erişme zorunluluğu getiriyor. Bu noktada kuşkular ve endişeler başlıyor. Üstelik bu endişeleri sadece kurumsal firmalar değil, sokaktaki vatandaş da duyuyor. Biz de vatandaşa sosyal medyayı ne kadar güvenli bulduklarını ve yerli bir uygulama tüm bu endişeleri ortadan kaldırabilir mi diye sorduk.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Peki sizce güvenli mi?
Ya güvenilir şöyle, tabii her şey tozunda olursa gayet güzel güvenilir. Çünkü her şeyden haberin oluyor, her şeyi biliyorsun, her şeyi yapabiliyorsun. Ama her şeyin bir tozu vardır.
Sosyal medya kullanıyor musunuz?
Evet.
Sizce sosyal medya güvenli mi?
Güvenli mi? Değil.
Hangi açıdan size göre?
Her şeyimizi paylaştığımız için güvenli olmayabilir. Ama şey durum beni rahatsız ediyor. Mesela konuştuğumuz bir şeyin daha sonrasında reklam olarak karşımıza çıkması, hani dinleniyoruz ve takip ediliyoruz gibi bir his tabii ki yaratıyor. Bu bahsettiğimiz şey de böyle bir durumda olabilir tabii ki. Data bilgilerimiz de paylaşılıyordur yani.
Medya kullanıyor musunuz?
Evet.
Peki güvenli buluyor musunuz?
Değil.
Neden?
Yani şimdi zaten sosyal medya kullanınca o Google, çerez, yani o kabul ediyorsun bütün şartlarını. Bütün bilgilerim ellerinde. Onun için kısıtlı kullanmaya çalışıyoruz.
Peki güvenli mi?
Bence değil.
Neden peki?
Yani güvenli olmamasındaki bir sürü sebepler var. Bize olduk olmadık sosyal medyadan istediği kişi istediği reklamı atabiliyor mesela. Alman gizli servisin bunu deşifre ettiğini ve bunları açığa çıkardığını söylenmişti. Böyle bir şeye, habere tanıklık etmiştim.
Sosyal medya
Evet.
kaç yaşındasın?
11.
Neler yapıyorsun sosyal medyada?
Ya fotoğraf çekiyorum, atıyorum öyle.
Peki sence sosyal medya güvenli geliyor mu? Yani fotoğrafların çalınıyor mu, alınıyor mu, bilgilerin paylaşılıyor mu, görüyor musun?
Yani yok, hiç görmedim ama çok teori var yani hani. Kullanıyorum.
Peki sizce güvenli mi sosyal medya?
Değil.
Neden değil?
Neden değil ne bileyim.
Bizim bilgilerimiz yurt dışındaki şirketlerle paylaşılıyor olabilir mi?
Paylaşılıyor, kesinlikle paylaşılıyor. Hatta bizim bütün ne bileyim yani neyi paylaştık, neyi önemsedik, neyi daha fazla üstüne duruyoruz hepsini onlar kayıtlıyorlar bence. O yüzden ben kullanmıyorum. Sadece alo demek için kullanıyorum ve çocukların okul şeyleri için.
Hemen hemen tamamı Amerikan merkezli şirketler tarafından yönetilen sosyal medya uygulamalarına Türk şirketlerinden alternatif uygulamalar gelmeye başladı. Meftun Kutlu, yerli uygulamaların daha güvenli olacağını belirtirken son zamanlarda çok sık yaşanan hesap hırsızlığı konusuna da dikkat çekti.
İşte Amerika'nın Facebook'u var, Instagram'ı var, Rusya'nın VK'sı var, ondan sonra Çin'in TikTok'u var, Türkiye'nin de şey var, Adyaz var, Adyaz.com. Türkiye başta olmak üzere işte 50 ülkede yayın yapacak bir sosyal medya platformumuz ve kendi değerlerimiz çerçevesinde biraz daha sosyal ilişkileri gündelik hayata döküp böyle keyifli organizasyonlarla işte insanların ilişkilerini ve bağlarını biraz daha güçlendirmek. Şu andaki hedeflerimiz bunlar.
Siz bu konuda nasıl bir güven temin edebilirsiniz?
Sistem olarak bir defa güvenliğimizi sağlamak için bizim en önemli çalıştığımız noktalar o. Yani yazılım mühendislerimiz özellikle 3000-4000 deneme yaptık bununla ilgili. Her defasında işte hacklenebilir miyiz? Sıkıntı yaşar mıyız? Ondan sonra müşteri verilerimiz toplanır. Mesela bir kadınla ilgili bir sıkıntı yaşadı. Müşteri verisi 200 bin yaklaşık üyenin verisi toplandı ve satıldı. Biz bütün hedeflerimiz bunun üzerine şey yapıyoruz ve 16 farklı sunucuda saklıyoruz verilerimizi.